Merhaba arkadaşlar, Mobile Legends oyunu ile ilgili en güncel bilgileri sizlerle paylaştığım videoya hoş geldiniz. Zaman kaybetmeden hızlı bir şekilde detaylara geçiyoruz. Market alanında biliyorsunuz büyük koleksiyon etkinliği geldi, yenilendi. Harley kahramanı burada. Harley kahramanını en uygunu alabilmeniz için oyun sizlere indirimli çevirmeler sunuyor. Ama bu indirimli çevirmeleri mantıklı kullanmanız gerekiyor ki en uygunu alabilirsiniz. beş çekilişten sonra bir süper ödül garanti edilir diyor. Yani beş çekiliş yapacaksınız. altıncı da süper ödülü garanti olarak alacaksınız. O yüzden etkinliğin bitmesine yirmi gün var ya arkadaşlar. Buna göre çevirmelerinizi ayarlayıp etkinlik gelir gelmez ilk başta böyle çevirmelerin hepsini yapmanız gerekiyor. Hemen tamam diyelim. Bakın böyle çevireceğim hepsini. Son yirmi güne denk gelecek şekilde çevirmelerimi bırakacağım. Niye? Yani şöyle örnek vereyim size, yüz elmasın yarı yarıya indirimi ile beş yüz elmasın yarı yarıya indirimi çok fark ediyor arkadaşlar. O yüzden bu meblağları biraz yukarı çıkartacağız. Bakın şu anda elli elmas diyor ya, bunu arttıracağım bayağı arkadaşlar. O yüzden ilk etapta böyle çevirmeleri yapıyorum. Bir de tak diye Harley vermesi yok mu? Ne verdi? Emoji. Tamam. Devam ediyorum arkadaşlar çevirmeye. Yani bir iki yüz üç yüzü bulsun burası. Ondan sonra indirimli hakları kullanın. Bu çok önemli. Kostüm ucuz almak istiyorsanız bu işlemi muhakkak yapmalısınız. Şöyle devam edelim hızlı hızlı. Hem de uygulamalı olarak sizlere göstermiş olayım bazı şeyleri. Şöyle devam ediyorum yine. Süper ödülümüz ne gelecek? Tamam. Roger aldık. Şöyle geri gelelim. Markete tekrar gidelim. Tamam. Şuradan da bakın ücretsiz çevirme hakları var. Bunları da alıp kullanabilirsiniz. Elmas harcıyorsanız daha karlı olacaksınızdır burada. Hemen biz alalım abi şunları. Kullanalım. Fark etmez. İlerleyen etaplarda indirimli çevirme yapınca elmastan da kara geçmiş olacağız. Şöyle bir kere daha çevireceğim. En az üç tane süper ödül alacağım arkadaşlar. Bakın yüz altmış yüz altmış çeviriyorum bu sefer. Devam ediyorum. Şöyle devam edelim. Bakalım ne gelecek. Çerçeve geldi. Tamam diyelim. Bakın buraya kadar geldim. üç tane çıkarttım. Her birinden altı tane istediği için üç altının on sekiz. Yani on sekiz günlük bir indirimli çevirme yapacağım. Buradan sonrasını bekliyorum arkadaşlar. Niye? Çünkü bugün yüz doksan elmas istiyor ya. Yarın benden yarısını isteyecek. Yani o da doksan beş elmasa denk geliyor. O yüzden muhakkak buraya kadar getirin. Ondan sonra çevirmeleri yapın arkadaşlar. Eğer benim dediğim bu işlemi yaparsanız Harley kolektör kostümünü çok ucuza alırsınız. Eğer şansınız varsa süper ödülleri daha erken çıkartıp çok daha uygun fiyata getirebiliyorsunuz kostümü.
Şimdi diğer olayımıza geçelim. Biliyorsunuz etkinlik alanında arkadaşlarını geri çağırma etkinliği vardı. Şurası. Ben burada birçok kişiyi geri çağırdım. Sizlerden de destek geldi. Çok teşekkür ediyorum. Şimdi buradaki sandıkları açacağım abi. Bakalım bu sandıklardan neler çıkacak. Şöyle çantama gelelim. Nerede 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 bu sandıklar? Şunlar mı? Ha. Mesela beş tane elmas sandığı birincisinden varmış. Aç ve aşağıdaki ödüllerden birini rastgele al. Elmas dokuz yüz doksan dokuz veya premium kostüm parçası. Kullan diyorum. Şöyle iki tane, üç tane kullanayım ilk etapta. Tamam. iki tane kullanayım. Elmas vermiyor abi ya. Premium kostüm parçası veya Lapu Lapu ateş tanrısını kalıcı olarak kazan diyor. Bunu da kullanalım üç tane. Yok. Premium verdi. Elmas sandığı üçten üç tane aldık. Bakalım bunda ne diyecek. İkişer ikişer çevirelim. Tamam. Bunda da şey veriyor. Premium kostüm parçasıyla yine elmas çıkma şansı var. Yok abi, yine vermedi. Bu sanırım son sandığımız. Bunda da ne diyor? Aç ve aşağıdaki ödüllerden birini al. Oha. Elmas sayısına bakar mısınız arkadaşlar? Lapu Lapu ateş tanrısını da alabiliyorum. Tamam, kullan diyelim. Tek tek kullanacağım bunu. Yine çıkmadı. Başka sandık var mı? Biraz da test sunucusundan haberleri vermeye devam edeyim. Ters Kader diye bir etkinlik geldi. Logosuna tıkladığınızda etkinlik ekranına giriş yapıyorsunuz. Bu etkinliklerin bir tanesinde giriş etkinliği vardı. Buradan bolca ay taşı topluyordunuz. Ve devamında eğlenceli bingo. Ondan bahsetmiştim sizlere önceki videolarımda. Ve son olarak da ev laneti diye böyle bir etkinlik geldi arkadaşlar. Burada mesela şuraya tıklayayım. Bakalım ne olacak merak ediyorum. Mesela birinci aşamadayım. Onun ödülünü mü? Şöyle bir dokunayım. No diyor. Go diyor. Şuraya basarsam ne olur? He, tamam. Al diyelim abi. Birinci günün ödülünü aldım. Bakın bu işini gördünüz mü? İlerledi üst tarafta. Oyuna girdiğim için sağ tarafta oyuna gir görevini aldık. Sonrasında ne var? Bir Bomander maçı tamamla diyor. Yeni gelecek mod olsa gerek arkadaşlar. Hemen kontrol edelim. Şöyle girelim. Göstermek istiyorum size her şeyi anlatırken de. Yeni aksiyon modumuz var ya arkadaşlar. Onu bir kez oynayınca ya da arkadaşlarınızla klasik sıralı kulüp girince bir tane daha şu adımlardan alıyorsunuz. Adım atıyorsunuz. Şunu alıyorsunuz. Şunu alıyorsunuz. Şunu alıyorsunuz. Hikaye kısmına tıkladığınız zaman da hikayeleri görebiliyorsunuz. Hikayelerin üzerine tıkladığınız zaman sizi YouTube'a yönlendiriyor. Oradan geri geldiğinizde de bu ödülleri almış oluyorsunuz arkadaşlar.
Şöyle bir daha tıklıyorum. Gördüğünüz gibi yine ödülümü aldım. Bir iki kez tıklayıp YouTube'a gidip geri geldikten sonra bu ödülleri aldım. Devamında yine ödüller de var ama onlar zamanla açacak. Çünkü etkinlik iki aşamalı bir etkinlik. Hemen kurallara bakalım. Etkinlikte Valentina kahramanına karşı yarışıyorsunuz arkadaşlar. Birinci etapta Gusion kahramanı ile, yani on üç ile on dokuz arası diyor. Kasım ayını gösteriyor burada. İkinci etapta da yirmi yirmi altı Kasım tarihleri arasında Lunox'u kullanarak Valentina kahramanıyla kapışacaksınız arkadaşlar. İlerledikçe ödülleri toplayacaksınız. Yol üstündeki ödülleri toplayacaksınız. Belki buraya çok daha değerli ödüller eklenecektir ve etkinliğin süresi de bayağı uzun. Şu an kırk gün diyor ama baksanız arkadaşlar, etkinlik süreleri burada. Adımlardan bahsediyor. Tek tek okumayacağım. Siz okursunuz. Gece Efendisi Valentina'dan bahsetmiş. Görev ödülleri ve liderlik tablosundan bahsetmiş. Ay taşı bile alabiliyorsunuz. Etkinlik geldiğinde orijinal halinde sizlere uygulama olarak çekip gösteririm. Sol tarafta bir artı butonu var. Şöyle yakınlaştırıyorum. Evet, bu arkadaşlar. Bu butona bastığınız zaman da buradan S P ya da elmas ile de şu adımlardan alabiliyorsunuz. Alalım abi. üç bin S P'ye alalım adım. Tamam diyelim. Bakın görüyor musunuz? İlerledi. yirmi elmas alalım adım. Tamam diyelim, bakın yine ilerledi. Daha alabiliyor mu? Bir yirmilik daha alalım. En azından nasıl ilerliyor, ödülleri nasıl alıyorsunuz onları göstermiş olurum. Bakın şu an bir tane ödülümü aldım. İnşallah test sunucusunda böyle ödül olmaz arkadaşlar. Düşünsenize, elmas harcıyorsunuz, şunu veriyor size. İnşallah böyle bir şey olmaz. Ödüller güzelleşir. Zaten adım sayılarını görüyorsunuz. Her kahramanın kendi altında adım sayısı yazıyor. Siz şu an yirmi adımdasınız. Valentina sıfır adımda. Bakalım o adım atmaya başladığı zaman neler olacak. Dediğim gibi iki aşamalı bir etkinlik. İlk aşamasında Gusion kahramanını kullanarak Valentina'yı yenmeye çalışıyorsunuz. İkinci aşamasında da Lunox'u kullanarak Valentina'yı yenmeye çalışıyorsunuz. Liderlik ödülü var. Bu ödül tam olarak ne olacak bilmiyorum ama bilgi sahibi olunca sizlerle paylaşacağım. Bunun dışında şu yol üzerinde de daha güzel ödüller kazanacağınızı düşünüyorum. Mobile Legends oyunu inşallah bu konuda bonkör davranır. Bakalım şu liderlik ödülünü alabiliyoruz mu? Ha, şöyle birkaç kez tıklamak gerekiyor arkadaşlar. Kostüm deneme paketi veriyormuş. Çok da bir esprisi yokmuş yani arkadaşlar. Neyse tamam, bir şey demiyorum da. Buradan geri gelelim abi. Buradan şöyle de yapabiliyorsunuz. Ay taşları topluyorsunuz ya. Toplamış olduğunuz ay taşlarını takas alanında kullanıp buradan şu ekranda görmüş olduğunuz ödülleri alabiliyorsunuz. Her şeyi birleştirmiş aslında Mobile Legends oyunu. Demiştim zaten etkinlikler birbirleriyle bağdaştırılmış bir şekilde gelecek. Mesela beşinci yıl dönümü var. Belki de sizin şu anda hepinizde beşinci yıl dönümü gözüküyor burası. Ama yeni etkinlikler geldiğinde Hilebazlar Gecesi. Mesela C Y C'nin kostümünü alacağız. Bir sürü efekt alacağız. O etkinliği de tanıtmışım sizlere. Yani ay taşlarınızı bekletin arkadaşlar. En son harcamanızı tavsiye ediyorum.
Bu etkinlikten sonra gelelim farklı bir etkinliğe. O da M üç Global Likes diye bir etkinlik. Buraya girdiğim zaman buradan bakın ne diyor? Beğeniler. Beğeni yaparak ödüller topluyorsunuz ve bunlar sunucu çapında oluyor yanlış anlamıyorsam. Şöyle bakın, toplayayım bir tane. on beğeniler demiş. Bakın alt tarafta ilerliyor bar ve bu ilerleyiş sizi hem sunucu çapında ilerletiyor hem de özel ödüller almanıza yarıyor. Bakın sihir tozu, çift X P kartı, premium kostüm parçası. Daha önceki etkinliklerdeki olay burası için de geçerli. Ödüller değişebilir arkadaşlar. Bu etkinliğin en büyük olayı Roger M üç kostümünü almaktan geçiyor arkadaşlar. O da nasıl oluyor? Oyuna giriş yaparak zaten bir tane beğeni puanı almıştım. Sonrasında arkadaşlarımızdan yardım isteyebiliyoruz. Ekip istekleri yollayabiliyoruz. Bunun sonucunda onlar yardım ederse şunu da alacağız. Devamında şöyle git butonuna basalım. Bizden yardım isteyen insanlara yardım ediyoruz. Biri benden yardım istediği zaman bu ekrana düşecek yardım. Ve böylelikle bütün görevleri tamamlıyorum. Görevleri tamamladıkça sol alt taraftaki kısımdan kendi şahsi özel ödüllerimi alıyorum. Sağ taraftan da sunucu çapında ödüllerimi alıyorum. Baksanıza arkadaşlar, Roger'ın Epic kostümünde yüzde kırk indirim oluyor. Yani altı yüz doksan dokuz elmasa denk geliyor kostüm. Eğer sunucu çapında hedefe ulaşırsanız en üst hedefe, Roger'ın Epic kostümünde yüzde yetmiş indirim oluyor. Yani üç yüz doksan dokuz elmasa Roger'ın Epic kostümünü alabiliyorsunuz. Tabii ki bu etkinlikler neyle alakalı? M üç ile alakalı. E, M üçte yaklaş arkadaşlar. Yani şurada bir, bir buçuk ay kaldı herhalde yanlış hatırlamıyorsam. Güzel etkinlikler. Roger'ın kostümünü çok uygun alacağız ama M üç ile ilgili çok güzel etkinlikler gelmeye devam edecek. Bunun da bilgisini vereyim. Şimdi sizlere çok önemli bir bilgi daha vermek istiyorum. Market alanına tıkladığınız zaman çifte on bir piyangosu diye bir etkinlik vardı. Buradan X-Borg'un kostümünü alabiliyorduk arkadaşlar takas kısmından. Ve buraya Hayabusa'nın yeni epik kostümü eklenecek. Zaten gerekli görselleri ekrana yansıttım. Hayabusa Muğlak Gölge kostümünün buraya konulmasından zaten ilk tanıtırken bir şeyler sezmiştim. Şimdi görselleri ekranda görüyorsunuz. Kagura'ya gelen kostüm kolektör olabilir ama ya da onu da böyle değişik, ilginç, enteresan bir etkinlikle alabiliriz. Şimdi bu etkinlikte çevirme yapacağım. Şöyle bir x'lik yapayım arkadaşlar. Örnek çevirme onayla diyelim. Bir cacık olduğu yok. Evet arkadaşlar, bu videoda bu şekildeydi. Emeğin karşılığı olarak sizlerden bolca like bekliyorum. Açıklama kısmındaki Instagram adresinden beni takip etmeyi, yine açıklama kısmında bulunan Discord linkine tıklayarak Discord'uma gelmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.